Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle BRAİNOT ÇAL yapıyoruz, oynuyoruz. Git buradan. Git buradan. Hoş. Arkadaşlar ben benim yerlerim niye bu kadar e, şey blueberry'nim var? Aslında Bombomini Gusini'm de vardı. Çok manyak para veriyordu. Maalesef ki e, ben e, yeniden doğuş yaptım ve yani Bombini Guizini'mi ben e, Tolga'na emanet ettim, ettim. Bu arada o da burada. Tolga merhaba demek ister misin?
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, Tolga maalesef ki kaptırdı benim güzelim şeyimi. Oha, saniyede bir K veriyor bu da. Ya bu daha az veriyor yalnız. Ama ben burada durur muyum? Durmam tabii ki de. Ben şimdi benim aklımda çok güzel bir fikir var. Tabii onu bunu en sona saklıyorum. Böyle güzel bir karakter. Oha, yetmişten başlıyor artık şeyler.
Orangutini ananassi.
Ee, mesela buradan şempanzeniyi çalmayı düşünmüştüm ki çalamadım.
Leoncello Lemoncello. Lionel Cactus. Lionel
Aa, şurası.
Çaldım.
Şempanze.
Cactuseli.
Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan. Tolgan'a saldırmayın. Tolgan'a saldırmayın.
Nubini Pizzanini.
Tolgan koy koy koy.
Burada.
Ben de pipi midir nedir bu, bunu alıyorum. Arkadaşlar çalıyoruz. Arkadaşlar çalıyoruz. Arkadaşlar çalıyoruz. Çalıyoruz, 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 çalışıyoruz. Şuraya değdik mi? Yes. Çaldık arkadaşlar. Ee, çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi çaldık. Bu ne kadar veriyormuş?
Salamino Penguino.
Saniyede yetmiş dolar mı? Ya bu ne ya? Yani bunlar bunlar benimkilerin yanında külüstür kalır gerçekten. Yani benimkilerim diyorum. Ne diyorum? <laughs> Lan git buradan hoş. Arkadaşlar birazcık BRAİNOT satın alalım çünkü bayağı paramız var. Bakın arkadaşlar artık geliştirince bunu fark ettim. yetmiş saniyeden veriyor. Tung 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 gel buraya.
Tung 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 sahur.
Tung tung tung. Biri biri bikus dikus.
Berry berry bicus dicus bon.
Bombikus. Gir bakayım içeriye sen de biri biri bikus dikus bombikus.
Chimpanzini banan.
Ne kadar söylemesi zor değil mi arkadaşlar? Ta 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 ta.
Chimpanzini bananini.
Sahur.
Ta ta ta.
Oğlum ben sana daha kralını verirdim. Bu ne? Bunu sat, ben sana daha kralını veririm.
Salamino penguino.
Yok boş ver.
Bu benim.
Ya benim. Vallahi döverim ha.
Seçeyim mi bir karakter?
Hmm. Bir düşüneyim.
Uzakta kaldım.
Zıplasana. Lan tuzağım nereye gitti? Bak bu hariç. Bir de e, biri biri bikus dikus ve blueberry'nin oktopusini hariç.
Tamam tamam benim yerim dolmuş. Şempanzini almak ister misin?
Şempanzini'yi ben alacaktım zaten. Şempanzini'yi ver bana. Şempanzini nerede?
Burada.
Burayı biri bikus dikusunda varmış. Ben bunu kaptım o zaman.
Bir de sana şu elmas
<gasps> Koş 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 koş.
elmas tatata sahur vereyim mi? Adam içeri girdi. Ay bunu vereyim içeri.
Çalamaz ki, çalamaz ki, izin vermem. O benim blueberry'ni oktopusini'm. Çıkın gidin lan. Çıkın gidin. Heh, geber böyle. Çıkmak için kendini sıfırladı. Şöyle bir bakayım.
Talpa di ferro.
Banu ambalaj var. Ee, neyse. Şöyle bir bakayım. Sana tung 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 sahur alayım mı?
Tung tung tung.
Al bak, bu senin olsun.
Olur.
Biri senin base'inin önüne geçmiş. Bir dakika, benim tung tung tung'umu alamazsın. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. O benim tung tung tung. Arkadaşlar bir de oyun kasıyor. Sizde öyle mi bilmiyorum. O yüzden böyle bir, bir gidin ya. Yani biraz oyunum kasıyor. Şimdi ben buraları doldurdum mu çok güzel bir taktik uygulayacağım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, benim gördüğüm bu mu? Gel buraya. Sigma Sigma e, ne o ismini okuyamadım ki.
Sigma.
Sigma.
Beri beri bir kus bir kus bir kus var burada.
Hop.
Alsana beni beri beri bir kus bir kus.
Beri beri bikus dikus mu? Bende var ki beri beri bikus dikus. Beri beri bikus dikus, seni çok seviyorum, o yüzden bir tane daha alacağım.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Beri beri bikus dikus bombikus. Tamamdır. İsmi ezbere çıktı. Yani arkadaşlar ben buradan bayağı bir şey... Ya çıksana sen kardeşim, çıksana, ne bekliyorsun? Arkadaşlar benim taktiğim var, şimdi göreceksiniz. Böyle hazır kapalıyken bakın taktiğimi uyguluyorum. Uyguladım. Arkadaşlar taktiğim buydu. <laughs> Gördünüz mü, taktiğimi uyguladım arkadaşlar. Buydu taktiğim. Gerçekten arkadaşlar. <laughs> Yani bunu birçok kişi bilir. Ben burada videoyu bitireyim. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Ama lütfen bir like'ınızı atın. Bir de abonenizi atın. Yani bildirimleri açın.
Oyundan çıktın mı?
Bir de Yani bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumları sizin için o kadar açıyorum. Çocuklara özel değil yapıyorum arkadaşlar. Yani bu taktiği bilmeyenler varsa bir tane çal oyununda şey sevdiği bir karakter veya istediği bir karakteri aldığında çalınmasını istemiyorsa bu taktiği uygulayabilir arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Tolga'nla ben sizleri çok ama çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Ama siz de bize lütfen biraz yardımcı olun emeklerimizin karşısında. Ee, bu tarz videoların, tekrar söyleyeyim, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ee, <clears throat> hemen yorumlara belirtebilirsiniz. Aşağıda hemen, yok aşağıda değil. Aşağı, yani videolarda aşağıda oluyor. Shorts'lerde kenarda oluyor. Evet. Hemen aşağıda yazabilirsiniz. Hemen aşağıda. Bir de abone ol butonuyla like atma butonu da aşağıda. Hemen oradan zil, yani çan. Yani o da bildirimleri işaret. Ee, <clears throat> iki dakikadır konuşuyorum. Hadi on, bunların hepsini yapın, dediklerimi yapın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kaç kere dedim bilmiyorum. Ee, görüşmek üzere ve bye bye.